Merhaba arkadaşlar, Gül İrem'in kanalına hoş geldiniz. Sesimin ulaştığı herkese selam olsun. Bugün bize çok güzel bir yemek yapacağım. Evet arkadaşlar, geçmişten günümüze gelen, tadı hiç bozulmayan, değişmeyen güzel bir pirpirim, yani semizotlu yemek yapacağım. Evet arkadaşlar, biraz nohut, bir avuç dövme, bir de makaşer az bir şey kullandım. Bir deste pirpirim, üç tane soğan, dört tane domates. Nohutlarımızı, dövmemizi suya kattık. Suda beklemesi gerekiyor bunları. Akşamdan bıraksak tabii daha iyi olurdu. Ben böyle bir iki saat beklettim suda. Sonra haşladım. Evet. Beklettik nohutlarımızı, dövmemizi, makaşerimizi suda. Şimdi bunu şey yapacağız, e, haşlayacağız arkadaşlar. Suyumuza da ekledik. Kimisi içine kuru fasulye de böyle bir avuç atıyor. Ben katmadım. Yani daha önce de kaç defa yapmışım bu yemeği. Çocuklar sevmediği için ben fazla yapmıyorum. Ben seviyorum. Evet arkadaşlar. Nohutlarımızı ocağımıza aldık. Onlar haşlanıyor. Bu arada biz de sebzelerimizi doğrayalım. Pirpirimimiz daha böyle dalları daha kalın, daha olgun olsaydı daha güzel olurdu. Ancak pazarda bu vardı. Bu şekilde bunu aldım. Şu şekil biraz büyük doğradım. Ben bu yemeği çok seviyorum arkadaşlar. Daha önce komşularım, yani köydeyken yaptıklarında sürekli beni çağırırlardı. Allah razı olsun. Yani ben çok fazla pişirmiyordum. Senede bir defa işte yapıyorum. Evet. Buradan Hayat ablama, Saniye ablama selam olsun. Onları hepsini de çok özledim tabii. Tek onları değil, köyde bütün komşularımı çok özledim. Bir araya gelirdik. Yasin günlerimiz, mevlid günlerimiz, kurs günlerimiz vardı. Hepsine de selam olsun. Evet arkadaşlar, şu şekil soğanlarımızı iri iri doğradık halka şeklinde. Domateslerimizi de böyle küp küp küçük salata doğrar gibi.
Evet. Tenceremize bir iki kaşık sıvı yağ böyle aldık. Az bir şey. Soğanlarımızı şimdi hafiften bir kavuracağım. Evet, şöyle az bir şey sıvı yağ aldık. İki kaşık ancak olur tenceremize. Şöyle iri iri doğradığımız halka şeklinde soğanlarımızı hafiften bir kavuruyoruz. Evet arkadaşlar, soğanımızı doğra hafiften kavurduktan sonra şöyle bir kaşık tereyağı da ekledim. Bir kaşıktan daha az salça da kullanacağım. Karışık salça kullandım ben. Şu şekil hafiften kavurduk. Şimdi domateslerimizi de ilave ettik. Şöyle bir kaşık tatlı kaşığı tuz da üzerine serptik. Domateslerimizin biraz ezilmesi, pişmesi gerekiyor. Salçamızı da ekledik. Şimdi kısık ateşte pişmeye bırakıyoruz. Pirpirimizi daha sonra ilave edeceğiz. Evet, domateslerimiz de biraz pişti bayağı. Semizotumuzu da ilave ettik. Onu da hafiften bir pişireceğiz. Şöyle bir bardak da sıcak su ekledim. Bir su bardağı.
Hafiften böyle bu da pişsin. Şimdi nohutlarımız da haşlanmış. Dövmemiz. Şimdi bunu arkadaşlar süzüp temiz bir yıkayacağım. Evet. Bunu da yemeğimizin içine ilave ettik. Bir iki üç dakika daha kaynatacağız. Özlesin diye. Evet. iki üç dakika kaynadı mı yemeğimiz hazır olur. Evet, yemeğimiz pişti. Gördüğünüz gibi yemeğimiz güzel oldu. Yani ben çok seviyorum. Şöyle kasemize alıyoruz. E, gençler de çocuklar da sevmiyor bu yemekleri. Yeseler iyi olur. Bütün çocuklara, gençlere sesleniyorum. Lütfen anneleriniz hangi yemeği yaparsa yiyin çocuklar. Küçük arkadaşlarım, çünkü yani sonuçta bir emek veriliyor. E, yemiyorlar. Bizimkiler de yemiyor. Ne yapalım? Sağlık olsun. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yemeğimiz çok güzel duruyor. Yanına da bıraktım. Şalgamdır arkadaşlar. Fişne suyu sanmayın. Ben sevdiğim için bıraktım. Bugünlük de bu kadar. Hoşça kalın. Mutlu kalın. Allah'a emanet olun.